Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iftar vlog çekiyoruz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. ECOŞ T V kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle birlikte iftar vlog çekeceğiz. Ve ben burada anneme anneme yardım etmiş olacağım. Yani bu sofrayı ben hazırlamış olacağım. O zaman geçelim mutfağa. Tabaklarımızı alalım. Tamam. Koyalım bakalım tabaklarımızı. Ve iki tabak hazır. Şimdi diğer iki tabakları götüreceğim. Aldık. Açalım bakalım. Açalım. Bunu düzeltelim. Tamam. Şimdi gidelim kaşıkları, çatalları almaya. Ve bardakları. Hmm, hurmalar, hurmalar çok güzel gözüküyorlar. Şöyle koyayım. Bunu da alıp şu kenara koyayım bari. Yok şuraya koyayım. Tamam. Bardaklarımızı koyalım. Şimdi birini buraya koyuyoruz ve diğerini buraya koyalım. Ve çatal bıçak çatallarımızı koyalım. Koyalım ve diğer tarafı da. Piu. Bunu şuraya koyayım bari. Evet. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Şuraya koyayım. Bunu şuraya koyayım. Buraya koyayım bari. Tamam. Şimdi hazırım. Şimdi götürelim bu tepsiyi. Salatamızı götürelim. Ve ortaya salatamızı koyalım. Şimdi diğer yemekleri almaya gidelim. Ve soğan halkaları çok seviyorum ben bunları.
Bunu da şu şöyle koyayım. Evet, burası iyi yani. Bir de şunu alayım. İyi burası. İyi. Gidelim bakalım diğer yemekleri alalım. Evet. Diğer yemeğimize geldik. Yemeğimizi buraya koyalım. Çok enfes gözüküyor. Şimdi burası tamam. Diğer taraf. Diğer yemekleri almaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi devamlarını almaya geldik. Tamam. Alıyoruz. Ay çok ağırmış. Alalım götürelim bunu. Bu burada dursun. Burada dursun zaten. O zaman hadi evet. Devamını alalım. Ve sırada karışık kızartmamız. Götürelim bakalım. Gidelim bakalım. Yok. Tamam, burası tamam. Ee, son olarak tavuk şeyini götüreceğiz. Gidelim bakalım. Tavuk sotemizi almaya geldik. Çok efsane görünüyor. Tamam. Gidelim bakalım. Evet. Bizim şu anda soframız bu. Bence çok güzel oldu. Hepinizin, hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Oruç. Evet, şimdi devam edeceğim. Son olarak sanırım ayran vardı. O yüzden onu almaya gidelim bakalım. Evet, mis gibi ayranımızı alalım bakalım. Oy. Bunu da fantamızın hemen şu yanına koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da şuraya koyalım. Evet.